Elazığ'da takla atan otomobilin sürücüsü emniyet kemeri taktığı için kazadan burnu bile kanamadan kurtuldu. Kaza Alparslan Türkeş Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre S Ö idaresindeki otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak karşı şeride geçti ve takla attı. Kazada sürücü araçta sıkıştı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık, polis, itfaiye ekipleri sevk edildi. Sürücü ekiplerin uğraşları sonucu araçtan çıkarıldı. Araç sürücüsü ters dönen aracın içinden emniyet kemeri takması sayesinde burnu dahi kanamadan çıktı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme yaptı.